Merhaba arkadaşlar. Bursa Yıldırım Kaplıkaya Cazibe Merkezi'ndeyim şu an. Burada devasa akvaryumlar var. Daha girmeden etkilendim açıkçası. Uzun zamandır kanalıma video atmıyordum. Bugün buraya geldim ve size göstereyim istedim. Bakın arkadaşlar. Şu balıkları görüyor musunuz? Yüzlerce binlerce balık var. Sanki ben de suyun içindeyim. Çok güzel. Emin olun. Şuraya toplanmışlar hayvanlar. Size şöyle bir tanıtım yapayım arkadaşlar. Burada devasa kuyular var. Koi Japon diyorlar bunlara. Bakın. Şimdi birazdan tünel var. Tünele gireceğim. Tünelde müthiş görüntüler izleyeceğimize eminim arkadaşlar. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlar abone olurlarsa sevinirim. Yüzlerce binlerce balık var arkadaşlar. Bak şurada toplanmışlar. Yanımdan geçiyorlar. Arkadaş da geliyor bak bana doğru. Geldi bak. Hop. Geçişini tamamladı. Bu arkadaş da geliyor. Geçişini tamamladı. Arkadaşlar şimdi tünele giriyorum. En güzel yerlerden biri burası. Böyle bir tünel burası. Balık tüneli. Balıklar üstünüzden, yanınızdan, sağınızdan, solunuzdan geçiyorlar bakın. Görüyor musunuz? Ben bu balıklardan daha önceden akvaryumda beslediydim. Tabi bu kadar büyük değillerdi. Bak şurada aşağıda küçükler var, yavrular var. Bunlar kadardı. Biraz beslediydim. Çok uzun ömürlü bir balık bunlar. Koi Japon diyorlar. Havuzlarda genelde yaşıyor bu balıklar. Arkadaşlar. Burada var yavruları. Yüzlerce binlerce var şu an. Bunlar soğuk su balığı. Bunlar soğuk suda etkilenmiyorlar bu balıklar. Görüyorsunuz değil mi? Gayet güzel bir görsel şölen var. Üstüm su, her tarafım su. Şurada bir arkadaş var.
Bakın arkadaşlar. Bakalım şuraya çıkalım. Burada ne var? Burada bir şey yok. Burası bir oda. Şöyle bir bakın. Bakın. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şuradan yukarıdan su boşalıyor. Taze su. Oksijen veriyor balıklara. Balığı takip edelim böyle. Hop. Bir tane daha geliyor arkadan. Çok güzel. Sanki içlerindeyim. Bunun gözüne bir şey olmuş yalnız. Şu an arkadaşlar üstümden geçiyor. Aha, bu arkadaş bayağı büyük. Hop. Hani böyle belgesellerde olur ya. Aynı öyle hissetmeye başladım şimdi. Evet arkadaşlar. Burada da bir arkadaş. Ama bunun rengi çok güzelmiş, kıpkırmızı. Bu balıklar Japon koi balığı diyorlar bunlar arkadaşlar. Bunların ana vatanı Japonya tabii ki. Orada havuzlarda ürüyorlar. Burada bak, siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama arkada yerlerde yüzlerce binlerce var. Yavrulamışlar herhalde. Küçükler de var yani. Aşağıda bak yüzüyorlar. Şimdi bir de kış olduğu için hayvanlar soğuk suda biraz daha şey oluyorlar. Hantal oluyorlar ama bahar geldiği zaman, yaz geldiği zaman bu hayvanlar daha hareketli oluyor. Ne kadar ağır bir hareket ediyorlar görüyor musunuz? Yalnız bu normal Japon. Koi değil. Koilerin bıyıkları oluyor. Bunda bıyık yok. Aha arka. İleriden bir dostumuz geliyor. Dev. Üstümüze doğru geliyor. Biliyor musunuz? Şurada var bir tane. Güzel renkli bir arkadaş. Şurada var. Renkler çok güzel. Şuna bakın.
Şöyle gideyim. Birazdan deniz akvaryumu var yukarıda. Oraya gideceğim. Orada da gezeceğim. Oraya da ayrı bir video çekerim herhalde. Ondan sonra kapanış yaparız arkadaşlar. Şuradan da biraz izleyelim arkadaşları. Biliyorsunuz değil mi? Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu sonlandırıyorum. Emin olun daha çok bu görsel şöleni size vermek isterdim ama bakın şuraya yüzlerce binlerce birkaç tane fotoğraf da çekeyim şimdi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek, duyuşmak dileğiyle.